Merhaba sevgili Cabaretto ailesi. Ben Doktor Theo. Doktor Theo ile tiyatro tarihi serimize devam ediyoruz. Tiyatro, her zaman toplumsal değişimlerin, savaşlar ve ekonomik buhranlar gibi olayların insanlar üzerinde bıraktığı etkilerin bir yansıması olmuştur. İnsanlar hayatlarının akışında, çoğunlukla onların dışında gelişen büyük olaylar karşısında çaresiz kalmış ve tiyatronun iyileştirme sürecinden faydalanmışlardır. Bu sayede tiyatro akımları toplumsal değişimlerin bir sonucu veya sebebi olmuştur. Şimdi çağdaş tiyatro akımlarına bir göz atalım. Bugün sizlerle tiyatro dünyasının en ilginç ve düşündürücü akımlarından biri olan absürt tiyatroyu keşfedeceğiz. Özellikle Samuel Beckett ve Eugène Ionesco gibi yazarların eserleri üzerinden bu akımın özelliklerini ve örneklerini inceleyeceğiz. Absürt tiyatro ilk Dünya Savaşı sonrasında ortaya çıkan ve insan varoluşunun anlamsızlığını, iletişimsizliği ve bireyin evrendeki yerini sorgulayan bir tiyatro akımıdır. Geleneksel tiyatro kalıplarını reddeder ve mantıksızlık, tekrarlar ve anlamsız diyaloglarla dolu sahneler sunar. İrlandalı yazar Samuel Beckett'in en ünlü eseri Godot'yu Beklerken, absürt tiyatronun en önemli örneklerinden biridir. Oyunda Vladimir ve Estragon adlı iki karakter Godot adında birini beklerler. Ancak Godot asla gelmez ve bu bekleyiş süresince anlamsız diyaloglar ve tekrarlayan eylemler sergilenir. Bu durum insanın hayatındaki belirsizlikleri ve amaçsızlığı simgeler. Eugène Ionesco ve Kel Şarkıcı. Rumen asıllı Fransız yazar Eugène Ionesco'nun Kel Şarkıcı adlı eseri, absürt tiyatronun bir diğer çarpıcı örneğidir. Oyunda Smith ve Martin aileleri arasındaki anlamsız ve tekrarlayan diyaloglar, dilin iletişimdeki yetersizliğini ve insanların birbirleriyle olan kopukluğunu gözler önüne serer. Absürt tiyatro, izleyiciyi rahatsız eden, düşündüren ve sorgulatan bir deneyim sunar. Geleneksel anlatı yapılarının dışına çıkarak hayatın anlamsızlığını ve insanın evrendeki yerini sorgular. Şimdi de tiyatro ve gerçekliğin kesişim noktasında yer alan belgesel tiyatroyu, özellikle Erwin Piscator ve Peter Weiss gibi öncü isimlerin katkılarıyla şekillenen bu akımdır. Belgesel tiyatro gerçek olayları, belgeleri ve tanıklıkları sahneye taşıyan bir tiyatro türüdür. Amacı toplumsal ve politik meseleleri izleyiciye aktararak farkındalık yaratmak ve düşünmeye sevk etmektir. Erwin Piscator ve politik tiyatro. Alman yönetmen Erwin Piscator bin dokuz yüz yirmili yıllarda belgesel tiyatronun temellerini atmıştır. Piscator, tiyatronun toplumsal değişim için bir araç olması gerektiğini savunmuş ve sahnelerinde projeksiyonlar, filmler ve gerçek belgeler kullanarak izleyiciye güçlü mesajlar iletmiştir. Peter Weiss ve Soruşturma.
İsveçli yazar Peter Weiss'in Soruşturma adlı eseri, belgesel tiyatronun önemli örneklerinden biridir. Oyun Auschwitz toplama kampındaki yargılamaları ele alır ve gerçek mahkeme tutanaklarına dayanır. Weiss bu eserinde izleyiciye tarihi bir gerçeği tüm çıplaklığıyla sunarak insanlık suçlarına dikkat çeker. Belgesel tiyatro, izleyiciyi sadece bir seyirci olmaktan çıkarıp toplumsal olaylar karşısında bilinçli bir birey haline getirmeyi amaçlar. Gerçek olayların sahneye taşınmasıyla tiyatronun dönüştürücü gücünü en etkili şekilde kullanır. Bir sonraki videoda postmodern tiyatrodan bahsedeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.